Evet arkadaşlar, bugün size Risale-i Nur'daki birinci kitabı göstereceğim. Sonra diğer kitapları da göstereceğim. Bu şu an bizim birinci kitabımız. İki sayfa okuduktan sonra birazcık anlayacaksınız ve bu kitapları almak isteyeceksiniz. Bu sözler. Bakın. Sözler. Bismillahirrahmanirrahim okuyorum. Ey kardeş, benden birkaç nasihat istedin. Sen bir asker olduğun için askerlik temsiliyetiyle sekiz hikayecikler ile birkaç hakikat nefsimle beraber dinle. Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum. Vaktiyle sekiz ayetten istifade ettiğim sekiz sözü biraz uzunca nefsime demiştim. Şimdi, şimdi kısaca ve avam lisanıyla nefsime diyeceğim ki kim isterse beraber dinlesin. Birinci söz. Bismillah. Her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatını lisanı haliyle ver, verdiği zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlatmak için istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir, gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Taşakilerin şer, şerrinden kurtulup hacatını tedarik edersin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacında karşı perişan olacak. İşte böyle bir seyahat için iki adam say seyraha çıkıp gidiyorlar. Onlar onlardan birisi mütevazi idi, diğer mağrur mütevazi Bir reis ismini al- aldı. Mağur mağrur al, al, almadı alanı her yerde selametle gezdi. Gezdi. Evet arkadaşlar. İnşallah buradan çok şey anlamışsınızdır. Görüşürüz. Sözler. Ama siz buna Risale-i Nur deyip bunları alacaksınız arkadaşlar. İçinde çok imanlı şeyler var ve bunların başka kitapları da var. Görüşürüz arkadaşlar.